Beni dinlerken güneş burcunuza ve yükselen burcunuza göre dinleyin. Yani güneş burcunuz ikizlerse ikizler burcunu dinleyin. Aynı zamanda güneş ikizler ama yükselen burcunuz da yengeçse yengeç burcunu da dinleyin. İkisini birleştirin. Ortaya bir harmanlama çıkartın. Tamam mı arkadaşlar?
Tamam. Evet.
Yükselen boğalara gelince, yükselen boğalara direkt para var. Direkt para. Yani evet tabii güneş boğa, evet, hem yükselen hem güneş boğalarına direkt para.
Yani boğa burçlarına da var değil mi? Hem boğa hem yükselen boğa.
Cash, nakit. Yani <laughs>
Boğalar çok mutlu oldu.
evet, ama artık boğanın kariyerini değiştirmesi gerekiyor. Yani 2025 Ocak ayından 2029 yılının Nisan ayına kadar sürecek olan süreçte yükselen boğanın ve güneş boğanın artık şu kariyerinde yani bir ekşimişlik, bir çürümüşlük, bir şey varsa bunu artık değiştirmesi gerekiyor.
Hı hı.
Yani yeni yapacağı olan yeniliklerde çıkacak bu. Yeni bir şey kurguluyorsa, eğer hala işini değiştirmek istemiyorsa o zaman bilmiyorum, harita desteklemiyordur. Yani değiştiren boğalarda yeni bir şeye varsa eğer, yeni bir gündeme başlayabiliyorsa bu kişi.
Kariyer değişikliği, iş değişikliği.
Evet, para konusunda yeni para kaynakları sağlayacak ve ani sürpriz şekilde özellikle kriptolardan en çok kazananlarımız anında bu boğalar olacak.
Evet.
Yükselen boğalar, güneş boğalar parada, özellikle kripto para diyorum. Ama bakın arkadaşlar, şimdi kripto para diyorum, ben bir yatırım danışmanı değilim. Siz bu dediklerim yatırım danışmanlığına yani girmesin. Size yatırım danışmanlığı vermiyorum. Benim ne haddime, ben trader'ım, kendi çapımda bir astrologum. Şimdi size şunu söyleyeyim sadece.
Evet.
Kripto para teknik olarak bilmiyorlarsa kimse bilmediği bir şeye bulaşmasın. Gitsinler kripto para yatırımı yapacakları parayı buluyorlarsa gitsinler eğitim alsınlar.
Altın. Eğitim alsınlar, altın alsınlar.
Evet, ya da garanti şeyler oynasınlar. Tamam mı? Kripto para evet önümüzdeki 2028'e kadar çok önemli şeyler, etkileşimler gösterecek. Bunu ayrı bir programda konuşuruz ama bu yükselen boğalara, güneş boğalara kriptodan gelecek var.